Soğuk oldu, üşüdüm. Yürüsek mi diyorum?
Kahveni bitirdin mi?
Hayır, daha çok var.
Yürüyerek mi içelim?
<laughs> Evet.
Peki o zaman. Hadi hazırlanabilirsin, kalkalım.
Soğuk oldu. Ben şey eldivenlerden alacağım. Bebek arabası eldivenlerinden. Soğuk çünkü.
Bebek arabası eldiveni.
Bebek arabası sürerken <laughs> giyiyorsun.
Tamam.
Hava birden serinledi. Daha doğrusu bizim oturduğumuz yer serinledi. O yüzden biraz yürüyelim dedik, ısınalım. Atlas uyudu. Bayağı oldu uyuyalı. Biraz daha yürüyüp eve geçeriz. Atlas'ı bekliyorum daha doğrusu. Biraz daha uykusunu alsın. Bu sefer çok huzursuzlanıyor tam alamayınca uykusunu. Geçen internette gördüm biberiye kürü. Şimdi biberiye toplayacağım. Onu yaparız birlikte bugün. Akşam kaynatırım. Şöyle dal olarak diyordu ama tabii ben şöyle üstlerinden toplayacağım. Bu dal değil tabii ki de. Şöyle küçük küçük. Normalde 2-3 dal biberiye diyordu. Şöyle üstlerinden ben şöyle birkaç tane toplayayım, gösteririm size miktarını. Şöyle bir avuç kadar topladım. Bunları kaynatacağım. Böyle bir sprey şişesine koyup her akşam saçlarıma sıkacağım. Faydalarını da bakabilirsiniz internetten. Benim bildiklerim saç derisindeki o pullanmayı alıyormuş. Benim gerçi öyle bir sorunum yok. Saç dökülmesine iyi geliyormuş. Ben onun için yapacağım. Yağlı bir saç derisine sahipseniz de o yağı alıp dengeliyormuş. Benim saçım yağlı. Bir de onun için yapacağım. Bu özellikle emzirme döneminde bir ara çok dökülmelerim vardı. Şimdi azaldı gerçi, bayağı azaldı. Kullandığım şampuan ve bakım yağı var. O ikisinin çok faydasını görmüştüm. Ama yine de hala devam ediyor dökülmelerim. Bunu gördüm, bunu bir deneyeyim dedim. Bir de kuaför önermişti bunu. Gittiğim bir kuaför. Yap diye. Her akşam bunu yapacağım. Bir haftalık. Bu tabii bir hafta sonra yenilemek gerekiyormuş. Günaydın. Gün aslında çok hızlı başladı ve erken başladı. Şu an saat 11.
Bugün yapılacak çok işim var. Atlas'ı uyuttum az önce. İlk uykusuna yattı. Kahvaltı etmeyi unutmuşum. Onu fark ettim. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Sonra Atlas'a yoğurt mayalayacağız birlikte. Biraz etrafı toparlarım. Ev ve mutfak biraz dağınık. Sonrasında Atlas uyandıktan sonra yemeğini falan yedirir. Çok sevdiğimiz birinin yanına gideceğiz. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Oradan yürüyüşe geçeceğiz. Biraz yürürüz. Atlas ikinci uykusunu orada yapar diye umut ediyorum. Genelde yapıyor zaten. O yüzden hızlıca bir makyajımı yaptım, hazırlandım. Bir tek saçım ve kıyafetim kaldı. Onu da Atlas uyanınca hazırlanacağım. Gün bu şekilde başladı. Sonrasında biberiye toplayacağım. Geçen toplamıştım ama onu bir türlü yapamadım. Kurudu. Tazesini bugün toplayacağım. Bugün mutlaka yaparız. Onu da birlikte yapacağız. Etkilerini falan size bahsetmiştim, faydalarını. Ben kahvaltı yapıp işlere başlıyoruz. Ne yiyelim bugün? Granola yiyeyim yine. Birkaç haftada böyle diyeti bozdum. Biraz da ödemim var galiba. Çünkü bayağı bir <laughs> abur cubura düştüm. Neyse, toparlarız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarın. Umarım sesim geliyordur. Dışarıda çünkü yol çalışması var. Bitmiyor hiç. Asla bitmiyor yol çalışmaları. Hemen hızlı bir kahvaltı yapalım. En pratiği zaten granola. Sonra hemen yoğurdu mayalayacağım. Atlas uyanmadan işleri halletmemiz lazım. Atlas'a kek yapacağım bugün. Banana bread yaparım. Geçen yapmıştım, çok sevdi. Instagram'da tarifi var. Sandık Kokusu'nun yeni bölümü gelmiş. Tabii ki izliyorum. Şimdi onu izleyeceğim. Dün yayınlanmıştı. YouTube'dan izliyorum tabii ki. Çünkü gece akşamları izleyemiyorum. Onu izleyelim. Kahvaltımızı yapalım. Mükemmel.
Senin ne işin var burada ya?
Çok heyecanlı.
Sen nasıl girdin içeri?
Aşırı.
Karsu lütfen. Ne Karsu ya? Karsu deyip durma, delirtme beni. Ne işin var senin burada diyorum sana ya. Git buradan. İstemiyorum seni. Anlamıyor musun? Yok git buradan. Git buradan. Yeter artık. Senin bu evde yerin yok, anlamıyor musun sen? Seni burada istemiyorum.
Kadını Özge Özpirinçci'yi çok seviyorum.
Ne istiyorsun ya?
Çok iyi rol yapıyor. Gerçekten.
Sen bizim hayatımızı mahvettin. Daha ne istiyorsun ya?
Her dizisi mükemmel.
Yeter artık, bırak.
O da anne ne yapsın? Yazık.
Ne?
Bakar mısınız? Kahvaltı yaptım ama Kenan bana bu tostu yaptı. Mükemmel görünüyor. Evet, bunu da yiyeceğim. Tokum. Çok tokum. Bayağı doydum. Ama yani bu yenmez mi? Uf, çok sıcak. Mükemmel görünüyor. Of, çıtır çıtır. En sevdiğim. Şimdi yoğurt mayalayacağım. Günlük sütüm var. İlk yoğurt denemem kötü oldu. Yani olmadı, tutmadı. Sonra Instagram'dan size yazmıştım. Birkaç şey söylediniz. Onu yaptım, tuttu. Yani tadı da güzel oldu. Ama bu sefer farklı yapacağım. Farklı yazanlar oldu. Şöyle dene, böyle dene diye. Şimdi o şekilde yapacağız. 1 litre aldım. Önce 1 litreden bir yapacağım. Olursa sonra zaten 2 litre yaparım. Yani kaç gün gideceğine de bir bakmam lazım. Bakalım. Şarjı bitti kameranın. Doldurup geldim. Şimdi sütü şuraya koyuyorum. Bunu sürekli karıştırmak gerekiyormuş. Çalkalayayım mı? Çalkalayayım. Şöyle ekledim. Bu sefer tutar umarım.
Atlas'ın da keki pişiyor bu arada. Şöyle göstereyim. Bunu böyle sürekli karıştırmak gerekiyormuş. Orta ateşte. Bu kaynasın, sonra mayalarken tekrar konuşuruz. Süt oldu, kaynadı. Biraz fazla kaynadı sanırım çünkü bayağı azaldı. Ama ılımadı galiba hala. Oo, ılımış sanki ya. Bu arada elektrikler gitti. O yüzden biraz karanlık çıkıyorum. Şu tarafa koyayım ya, dur. Böyle daha iyi. Atlas'ın keki oldu. <laughs> Şekli yine olmadı. Yani şekli niye böyle oluyor bilmiyorum. Airfry'dan sanırım. Yani gerçekten komik oldu. Pişti içi. Tadı güzel. Aynen, tadı güzel. Yanıma alacağım bu ikisini. Onları yedireceğim. Süt oldu bence. Yani 7 saniye diyordu ama bu 5'te yakmaya başladı hafif. Yine ben mayalayayım çünkü çıkmamız lazım. Fırını önceden çalıştıracaktım ama elektrik gittiği için çalıştıramıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani sarsam mı direkt fırına koymayıp. Bir annemi arayayım. Güzel olmuş ha. Biraz daha tırtıklı. Ama küçük kavanozlara saramam. Yani kavanoz değil, kaplara. Onları nasıl saracağım? O biraz sıkıntı olacak. Açmıyor. Hı. Anne, ben şimdi sütü kaynattım. Ilıdı. Ama fırını çalıştıramıyorum önden çünkü elektrikler gitti. Direkt koyayım mı? Ne zaman gelir bilmiyorum. Onlara yapayım. Nereye yapacağım? Yapmayayım. Sufle kabı var. Ona mı yapsam? O daha mı iyi olur? Onlara mı koyayım? Tamam. Tamam.
Anneciğim. Şimdi bunları fırına koyayım. Beklesin. Bakalım. Sonra dolaba kaldıracağım. Yarın görürüz. Anneciğim, el sallamak ister misin? Oraya bak. Bak bak oraya. El sallamak ister misin? Salla bebeğim hadi. Bay bay yap. Merhaba de. Merhaba. Gel bakalım sen şuraya. Selam. Yürüyüşe geldik. Bayağı oldu. Atlas kuş uyudu. Bir kahve içelim dedik. Çok kötüydü. Yani resmen su içtik. Hiç kahve tadı yoktu. Onu tabii ki kahveden saymıyorum. Akşam güzel bir kahve keyfi yaparım evde. Biraz daha yürüyeceğiz. Atlas biraz daha uyusun. Oradan eve geçeriz. Biberiye toplayacağım. Bu sefer kesin yapacağım kürü. Bir daha <laughs> kurutmayayım çünkü bu üçüncü olacak artık. Bu arada çok spontane bir kararla yarın Gaziantep'e gidiyoruz. 2 gece kalacağız. Pazar döneceğiz. Onun vlogunu çekeceğim ama haftaya yayınlarım. Çünkü bunu editleyip kapatırım. Yani ya cumartesi ya pazar editini yapar atarım. Yarın vaktim olmaz. Eve gidince bir valiz hazırlarız birlikte. Böyle spontane bir karar alıp bir tatile gidiyoruz. Biraz heyecanlıyım ve böyle her şeyi yönetememek de can sıkıcı. Çünkü severim böyle her şey bilinsin, planlı olsun, biraz yöneteyim falan. Çok plansız bir gezi olacak. Bakalım geçen gün sormuştum Instagram'dan. Çok güzel öneriler geldi. Oralara gideceğiz. Birkaç yerde gezilecek internetten araştırdım. Sözde yarın diyete kaldığım yerden devam ediyordum. Yarın diyet falan <laughs> kalmayacak arkadaşlar. Yani 3 gün ne bulduysam yiyeceğim. Zaten baklava yani bu dünyada en sevdiğim tatlılardan bir tanesi. Çok severim. Aşırı severim. Çok yiyeceğim. Bayağı yiyeceğim. Neyse, Nilay Keçici toparlar.
Şöyle güzel bir liste yazar, toparlarız hep birlikte. Şöyle bu kadar. Bu sefer böyle dal olarak topladım. 3 dal. Bunlar yeterli bir haftalık kür için. Bitince tekrar tazesini toplarız.
Peki şimdi biz Antep'e gideceğiz. Bu kürü nasıl yapacaksın?
Antep'te yapacağım. Evet. Şimdi valiz yapacağım. Kendime şu küçük el çantasını, Atlas'ı da kendi çantasını alacağım. Bu arada bu Atlas'ta ilk tatilimiz değil. Daha önce Aydın'dayken Fethiye miydi? Antalya mıydı? Kenan, Fethiye'ye mi gitmiştik, Antalya'ya mı gitmiştik? Atlas 2,5 aylık gel. Antalya'ya gittik. Atlas 2,5 aylıktı. Tabii o zaman daha kolaydı. Çünkü küçüktü yani. Ek gıda <laughs> derdimiz yoktu. O zaman daha iyiydi, daha kolaydı. Bu ikinci tatilimiz olacak. Ama bu zor yani. Sığmadı, bakar mısınız? Kapanmıyor. Daha büyük bir şey alıp hepsini mi koysam? Neyse. Bu şimdilik böyle kalsın. Buna bir bakarız. Bir de yanıma şu çantayı da alacağım. Anne. O ellenmez bebeğim. O çöp. Gel. Çöp kutusu. Gel bakalım. Hey. Anne. Yüzünde. Oh. Aa. Bu aralar sürekli burada. Sürekli. Şunları oynamak çok hoşuna gidiyor. Atlas. Atlas. Elin kısar ama dikkat et. Dikkat et, düşme. Atlas. Atlas. <laughs> Bu vlogu burada kapatmak ister misin? Ha? Birlikte kapatalım mı? Biz bu vlogu burada kapatalım. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.